Yaramaz zıpzıp. Bir varmış bir yokmuş. Küçük Mina'nın elbisesinde üç küçük düğme varmış. Ortadaki düğme biraz yaramazmış. Hiç yerinde durmazmış. Bu yüzden onun adı Zıp Zıp'mış. Olduğu yerde hop bir sağa hop bir sola dönermiş. Küçük düğmecik böyle dönerken iplikleri pıt pıt kopmuş. Sonunda onu elbiseye bağlayan tek bir iplik kalmış. Küçük Zıp Zıp ipliğin ucunda sallanmaya başlamış. Mina bunu fark etmemiş. Çünkü zıplaya zıplaya bahçede oyun oynuyormuş. Yaramaz zıpzıp sonunda aniden kopuvermiş ve yere yuvarlanmış. Nereye mi? Uçuç böceği teyzenin yuvasının önüne. Uçuç böceği teyze de yavrularını bırakıp yemek bulmak için yuvadan ayrılmak üzereymiş. Yavrularına sakın dışarı çıkmayın yoksa kaybolursunuz. Siz daha çok küçüksünüz diye tembih ediyormuş. Bu sırada zıp zıpı görmüş. Yuvam için ne güzel bir kapı demiş. Bununla yuvamı kapatırsam yavrularım dışarı çıkamaz, tehlikelerden korunurlar. Zıp zıpı yuvarlaya yuvarlaya yuvanın girişine getirmiş ve onunla girişteki deliği kapamış. Kendisi de şarkı söyleye söyleye yavrularına yemek bulmaya gitmiş. Yavru uçuç böcekleri yavaş yavaş zıp zıpa yaklaşmışlar. Sonra biz seni daha önce hiç görmedik. Sen kimsin? Neden bizim yuvamızın önünü kapadın ki diye hep birazdan konuşmuşlar. Küçük zıp zıp ben bir şey yapmadım demiş. Beni buraya anneniz getirdi. Yavru uçuç böcekleri kenara çekildi dışarı çıkıp oynayalım diye bağırışmışlar. Küçük zıp zıp yerimden kımıldayamıyorum ki çok sıkıştım demiş. Yavru uçuç böcekleri öyleyse sana yardım edelim, seni oradan çıkaralım deyip kol kola girmişler. Bir, iki, üç diye saymışlar. Hep beraber koşup zıp zıpı itmeye başlamışlar. Yavru uçuç böcekleri ittikçe ittikçe zıp zıpçık biraz kımıldamış. Sonunda olduğu yerden fırlayıp yuvarlanmış. Nereye mi? Kedi hanımın patisinin yanına. Kedi hanım zıp zıpı görünce önce bir koklamış. Bir o tarafa bir bu tarafa çevirmiş. Onu iyice incelemiş.
Canım güvercin, ne güzel
Sonra yavrularım için ne güzel bir oyuncak demiş. Pisiciklerim buna bayılacak. Zıp zıpı yuvarlaya yuvarlaya yavrularının önüne getirmiş. Size oyuncak getirdim yavrucuklarım demiş. Haydi güzel güzel oynayın. Pisicikler çok mutlu olmuşlar. Hemen küçük zıp zıpla oynamaya başlamışlar. Patileriyle küçük zıp zıpı bir o tarafa bir bu tarafa yuvarlayıp eğleniyorlarmış. Küçük zıp zıp pisicikler kendisiyle oynarken çok mutluymuş. Oradan oraya yuvarlandıkça kahkahalar atıyormuş. Fakat pisiciklerden biri yanlışlıkla tırnağını bizim zıp zıpa geçirmesin mi? Zavallıcığın fena halde canı yanmış. Of, canımı acıttınız, artık benimle oynamayın demiş. Pisiciklerin yanından yuvarlanmış. Nereye mi? Serçe Hanım'ın yuva yaptığı ağacın altına. Yuvasında oturan Serçe Hanım zıp zıpı görmüş. Yavrularım için ne güzel bir yem demiş. Yavru kuşları çağırmış. Birlikte aşağı uçmuşlar ve zıp zıpı gagalamaya başlamışlar. Zıp zıpçığın aman durun yapmayın demesine kalmadan tık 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 diye zavallıcığı gagalamış da gagalamışlar. Sonunda onun yiyecek bir şey olmadığını anlamışlar. Karınlarını doyuracak başka bir şey bulmak için uçmuşlar. Küçük zıp zıp kendini hiç iyi hissetmiyormuş. Yuvarlanmış yuvarlanmış, bir öne gitmiş, bir arkaya gitmiş, bir sağa bir sola gitmiş. Kendi etrafında dönmüş dönmüş ve sonunda hareketsiz olarak olduğu yerde durmuş. Çok geçmeden hava kararmış, soğuk bir rüzgar esmiş. Ardından şakır şakır yağmur yağmaya başlamış. Küçük zıp zıp sırılsıklam ıslanmış. Saatler sonra sabah olmuş ve güneş doğmuş. İyice üşüyen zıp zıpçık yavaş yavaş ısınmaya başlamış. Ama giderek rengi soluyormuş. Öğlen olunca küçük Mina oynamak için bahçeye çıkmış. Koşmuş, zıplamış, yorulunca da bahçenin kenarına oturmuş. O sırada ağacın altında duran zıp zıpı görmüş. Aa demiş, bu benim elbisemin düğmesi değil mi? Orada ne işi var? Sonra hemen elbisesine bakmış. Gerçekten de ortada olması gereken düğmenin yeri boşmuş. Hemen zıp zıpı yerden almış. Koşarak annesinin yanına gitmiş. Anneciğim, anneciğim, elbisemin düğmesi düşmüş ama neyse ki onu buldum demiş. Lütfen onu yerine diker misin? Mina'nın annesi zıp zıpı almış ve onu yerine dikmiş. Küçük zıp zıp artık yine eski yerindeymiş. Diğer iki düğme onu görünce çok şaşırmışlar. Üstteki düğme sormuş. Sen neredeydin? Nasıl bu hale geldin? Alttaki düğme konuşmuş. Rengin solmuş, oldukça yıpranmışsın.
Yaramaz Zıpzıp hiç sormayın arkadaşlar diye söze başlamış. Sonra başına gelenleri bir bir anlatmış. Diğer düğmeler ah ah vah vah yazık yazık diye diye onu dinlemişler. O anlattıkça bulundukları iplere daha sıkı tutunmuşlar. O günden sonra küçük Zıpzıp hiç yaramazlık yapmamış. Üç arkadaş düğme Mina'nın elbisesinde mutlu mutlu yaşamışlar.